Hello, herkese selamlar dostlar. Ben Casino Yağmur abla. Yine yeniden bir gün sizden gelenler videosunda hep beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizden gelenler videosunu derledim. Starlight Christmas'ta başlangıç yapıyoruz. Hadi bakalım. Benim denemediğim oyunlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bakalım deneyen arkadaşımız nasıl bir sonuçla karşılaşmış. Bizim de denememize gerek var mı derken 250. Hadi be, 60, 70, 80. X'i bile attı. Helal be. 284 X'i yakaladı tekte. Hem de girer girmez. Zaten direkt oyunun ilk elinde böyle güzel bir X'i yakalıyorsan Gate of Olympus'ta ve Starlight Princess'te özellikle. Çünkü bunlar biliyorsunuz X biriktirmeli oyunlar. Kenara koyuyorsun. Kalan bütün spinlerde her el X attıysa her el o X'i biriktire biriktire kullana kullana devam ediyor. Evet. Vallahi çok güzel X attı. Arkadaşlar bu arada bana gelen videolarında benim oynadığım sitelerinde linkini aşağıya yorumlara bıraktım, haberiniz olsun. Hepsi de güvenilir global lisanslı siteler. Piyasada çok fazla fake site var dönüyor çünkü. Google'a yazdığınız zaman genellikle fake'lerle karşılaşabiliyorsunuz. Bunların önüne geçebilmek için ben aşağıya yorumlara size yardımcı olmak adına orijinal linkleri bıraktım, haberiniz olsun. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. 16 liraya mı yoksa 1600'e mi bunu yapıyor bilmiyorum ama yani 16'yı bırak 1600'e bile bunu yapıyorsan sen, sana helal olsun be. Oynanır abi. Ben tuttum seni. Ben seni oynarım bu akşam canlı yayında. Çok güzelsin be. Var ya, maksimum kazancı vurdu. Helali hoş olsun. Evet. Prenses'in yeni çıkan oyununda arkadaşımız 1600 TL 80.000 vurmuş. Güle güle yesin bakalım. O zaman sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Yine bir Starlight Princess klasiği arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz Prenses'in normal hali. Ben çok sevmiyorum bunu. Aa, 500'ü nasıl kaçırdı var ya. 1000 liradan ya da 1 TL'den bir oynamamız var. 50x'i tekte kenara koyduğuna göre, yani 1 liraya 50x verdiğine göre sen ne yapıyorsun prenses? Şakasın be. 500 mü? Daha var ya. Ben yani abi ben yağmur yağmur olalı daha ben Starlight Princess'ten 500x'i göremedim. Yani bırak 500'ü vermeyi şöyle gözümün önünden kaydırmadı bile. O kadar görmedim yani. Şaka mı ya? Millete gelince yağdırıyorsun. Bize gelince nerede abi?
Yanlış anlamasın videoyu atan arkadaşım da.
Live
İsyanımı da maruz görün ama arkadaşlar. Daha gözümün önünden geçmedi bile. Daha bana bak 500'ü nasip etmeyi bırak. Kaydırmadın bile ya. Şaka gibisin. Yemin ediyorum var ya. Ne yaptığın belli değil. Kaşmer'in kızı be.
riches.
25x 854x koydu kenara adama var ya. Bunu kim kazanıyorsa var ya. Seke seke çıksa gerek oyundan. Çok güzel bir kazanç çünkü 1 liraya. Böyle bir max bet olamaz ya. Yani burada şu an takla kazancının orada max bet yazmasına hiç gerek yok. Derken anasını avradını be. Fena fena ekranları kaçırdık az önce de.
Speed of light. Congratulations.
Bence yine de mükemmel bir kazançtı. 1 liraya gelebilecek maksimum tutar zaten. 3700 TL verdi. O zaman atlayalım sıradaki oyunumuza. Ve benim aşkım, canımın ciğeri Sugar Rush'tayız gençler yine. 2 liradan. Hadi bakalım. 2 liraya neler yapılıyor bakalım. Burada muhtemelen atıyor zaten. Üçüncü scatter'ını. Hadi be. Orada bir uzatma istenirdi bak ben ağlardım orada. <laughs> Bunu ben oynuyor olsaydım ağlardım orada. Arkadaşlar bu arada siz de eğer sizden gelenler videolarımda oynadığınız oyunların yer almasını istiyorsanız aşağıya yorumlara güvendiğim sitelerin en altına Discord linkimi de bırakıyorum. Discord'dan Big Win Replay kazançlar kısmından linkinizi gönderebilirsiniz. Oynadığınız oyunun replay'ini alıp haberiniz olsun. Sizin de videolarınızı kendi videolarımla yer verebilirim. Oh, hadi bakalım. Hadi bakalım. 2 liraya 266 ve artı 10 spini de attığına göre mükemmel bir kazanç serisi geliyor. Loading, hadi bakayım. Şu an bu oyunu ben oynuyor olsaydım derdim. Aha derdim, tamam. Artı 10 free spin'i attığına göre devamı geliyor. Kazanacağız falan.
Vay. Çok güzel be. 2 liraya 500. Anasını anasını. Yani fena değil aslında, güzel devam ediyor. Zaten artı 30'la devam ediyor şu anda. 1900'e kadar çıkardı şu anda. 2 lirayla 2000'i vurdun. Hele bir de devamın gelirse şöyle bir 4-5 bin falan vurursan. Abi yeme de yanında yat yani. Böyle bir max win, böyle bir max win yok ya. Geçenlerde 2000 TL'ye, bak size bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda çok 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 netim. 1 Santa's Great Gifts, 2 Sugar Rush. Ben bu kadar minimum kasalarla, yani anlayacağınız dilden konuşayım. Bu kadar küçük kasayla girip de bu kadar yüksek kazançlar veren oyun görmedim abi. Ya bilmiyorum, oynadığım sitelerden mi kaynaklı, neden kaynaklı bilmiyorum da. Aşağı yorumlara ben zaten bırakıyorum. Biliyorsunuz oynadığım güvendiğim sitelerin linkini. Bilmiyorum yani 2000 liraya geçen gün 400 bin küsür TL vurdum ben de bundan. Şimdi bak 2 liraya da 4000 vuran birisini görüyorum. Hani hep diyorsunuz ya, ya yok işte yayıncılara mı açık bu oyunlar da bilmem ne de şu da bu da. Abi bak al, adam 2000 liraya 5000 lira vuruyor şu anda. Mesela yani. Oynadığınız sitelerin çok büyük önemi var arkadaşlar. Bu konuda çok netim. Beni zaten biliyorsunuz. Benim bir bahis çalışanı geçmişim de olan bir insanım ben. Ben bunu da hiçbir zaman saklamıyorum zaten. Ben canlı yayınlarımda bunları da uzun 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 size anlatmışlığım da var. Zaten saklamıyorum. Yani nerenin iyi nerenin kötü olduğunu bilerek oynuyorum. O zaman arkadaşlar helali hoş olsun deyip Gate of Olympus'a geçtik bile. Gate of Olympus son zamanlarda favori 3. oyunumsun sen Dedoş. Beni de çok seviyor dedem. Anasını avradını 13. spinden attı 253'i. Kanka bunu kim oynuyorsa vallahi var ya. Böyle bir başlangıç yok. Gerçekten yok.
Hayır, 250x'in ardından da bir sonraki el 2x atması kadar komik rezil bir durum olamaz. 20x'i kaçırdım be derken geldi bak şimdi. Bir şey söyleyeyim mi? 2 liradan çeviriyor bu arkadaş. Sembollerin ödediği tutarlardan anlaşılıyor zaten. Çünkü çok düşük ödüyor. Baksana 10 tane patlatıyor, 3 lira ödüyor. Çok iyi be. Zaten işin sırrı burada X'in yüksek olması. Küçük betten eğer spin çeviriyorsanız. Çok iyisin. Çok iyisin. Kendim kazanıyormuş gibiyim şu an. Lan 1364 eksi yapıştır be. Kanka afiyet olsun. Kim kazanıyor şu an bunu bilmiyorum ama son 4 spin kaldı. Devamı gelmese bile olur diyecekken 125. 150 onlasını be. Çok iyi. 3000 de buradan geldi. 2 liraya. 2 liraya max win'i yakalamış bu arkadaşımız. Taç taç taç. At lan bir de tacı. Hadi. Gelmen lazım. Gelmezsen adam değilsin. Helal be sana. Bu be. İşte görmek istediğimiz ekranlar bunlar dededen. Helal oğlum be. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Ben oynuyor olsaydım net tadı damağımda kalmıştı şu anda bu oyunun. O zaman arkadaşlar bunu oynayan arkadaşa da helali hoş olsun diyoruz. Umarım güle güle çatır çatır harcamıştır 10.000'i. Geldik geldik slotların kralı Sweet Bonanza'ya. Burada da bir 16 TL'den çevirme hikayemiz var.
Nice. Cool. Yummy.
Artı 5'i de yakaladı. 16'ya 8000'i de vurdu. Vur vur gelsin bu saatten sonrası. Elmayı vermedin ya. Elmayı vermedin. Tamam, bu sefer geldi elma. Hiç hiç fena değil biliyor musun? 16 liraya 8000 lira vurmuş bu arkadaşımıza da vallahi helal hoş olsun. Tebrikler diliyorum. Sıradaki oyunumuz olan Sweet Bonanza'ya geçiyorum hemencecik. Yine aynı şekilde 16 TL'den aynı videomu bilmiyorum. Çünkü daha önce videoları derlemeden önce izlemedim arkadaşlar. İçlerine girmedim. Umarım yanlışlıkla aynı videoyu derlememişizdir.
Yani aynısı değil gibi gözüküyor da. Olabilir, olmayabilir. Hiç emin değilim şu an.
Nice.
Ne bu? Sweet Bonanza bir dönemler 16 TL'den mi açıktı acaba? 1874 oradan. Anasını be.
Cool.
36'yı da attı mı? Helalin var be senin. Çok güzel. Evet, bu farklıymış. Bunu anlamış oldum. Ve arkadaşlar son spinde artık veda etme vakti geldi. Sizden gelenler videolarını Discord'dan gönderebilirsiniz. Dediğim gibi beni izliyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.